Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Bugün bardakları deviriyoruz. Peki neyle deviriyoruz?
Silahla.
Nerf silahımız var ve Nerf mermileriyle. Allah! Aa, kameraya çarptı. Kameraya vurdular. Hazırsak üç, iki, bir, oyun başlasın. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi kameranın önündeki yedi tane pembe bardağı Nerf silahıyla vuran oyunu kazanıyor. Ve yaklaşık üç bölümden oluşacak bu oyunumuzda kim başlıyor ilk önce? İlk önce küçükler başlar. Sonra Beste, sonra ben. Tamam mı? Anlaştık mı? İlk önce sen başlıyorsun. Hazır mısın Ela? Kurma kolunu çekelim. Ela bardağa bakalım. Ela çok yakından atıyor. Ona rağmen vurabilecek mi? Vurabilecek mi Ela? Ela vurabilecek mi bakalım? Wow, vurdu! Gel çak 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 çak. Aferin sana. Şimdi sıra Beste'de. Ela yanıma gel. Wow, Beste de vurdu. Beste de vurdu. Bir bir. Şimdi bende sıra.
Ben de gidelim. Ben de yapayım ben de.
Allah. Nerede bu mermi üstte? Üç, iki, bir. Wow, vurdu. Vurdu, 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 vurdu. Gol. Şu an hepimiz üç üç beraberiz. Üçümüz de bardakları yeniden dizelim. İkinci bölümle tekrar karşınızdayız arkadaşlar. Artık kazanan yavaş yavaş belli olacak. Ki Ela da. Ela bakalım başarabilecek mi? Ela nereye gidiyorsun? Ela böyle zzz, zzz. Ela, Ela vuracak mı bakalım? Ela başlayacak mı? Ela vuracak mı? Ela tetiğe basamıyor. Aa, annesini vurdu. <laughs> Kameranın arkasındaki annesini vurdu ya Ela. <laughs> Aferin kız sana. Çak. Şimdi Beste karşınızda arkadaşlar. Beste vurdu. Ve iki iki. Baba olarak ben bu üç bardaktan bir tanesini vurabilecek miyim? Bir bakayım. Hadi hazır mısınız arkadaşlar? Şöyle nişanımızı alıyoruz. Ama önümüzden Ela geçiyor. Ela engellemelerine rağmen bakalım Beste'nin de engellemelerine rağmen biz bunu başaracak mıyız? Bardağı vurmaya başaracak mıyız? Ve vurduk! Gol! Başardık! <laughs> Başardık, başardık, başardık. Arkadaşlar üçüncü bölümde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi Ela sıfır noktasından hedefi vurmaya çalışıyor ve başardı. Noktasından vuruyor arkadaşlar. Başardın Ela. Ama bir de uzaktan vurmayı dene, gel bakalım. Wow, başardı. İkisini de birden sıktı. Wow! Beste işi çözdü. Beste uzak mesafeden hedefi vurdu, başardı. <laughs> Ela da gel. Ela da başarmıştı az önce. İki tane birden vurmuştu. Yine vuramadık. Arkadaşlar bu oyunun kazananı Ela ve Beste. Ben kazanamadım. Hepinize görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bardakları yıkalım.